Ben hepsini satın aldım. Neyse, başlayalım. Ve çok güzel puanlayan ve çok güzel yorum yapanı sabitleyeceğim arkadaşlar. Neyse, yorum yaparsınız size seviyorum. Ve kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Bu oyuna ilk girdiğimizde bu ev ücretsiz. Ben bunu çok fazla eklemedim ama ekleyeceğim arkadaşlar. Sonra da sizinle paylaşacağım. Bu evdeki ilk eşyaları ben kaldırdım ve yerine koydum. Şöyle oyun kaydedildi. Bir de arkadaşlar ben size bir kod vereceğim. Şimdi şuraya bir basın arkadaşlar. Ve gelişmiş ayarlara basın. Hile kodunu girine basın. Ve 0 0 0 5 5 5 0 0 0 yazınca doğruya basıyoruz ve para çıkıyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapın. Zaten hile kodları listesi de var arkadaşlar. Ben buradan öğrendim. Reklam gibi arkadaşlar. Para bonusu, dolar bonusu falan kodlar var. Ben buradan öğrendim. Siz de yapabilirsiniz yani. Buraya koltuk falan koydum. Ondan sonra garajımız var. Ama ben arabayı değiştireceğim. Siz arabayı değiştirebilirsiniz. Bu oyunun adını ben sonra paylaşırım arkadaşlar. Hem video çektiğimde yazısına koyarım zaten. Siz yazarsınız bulursunuz. Ben bu oyuna para yatırdım çünkü kendim para biriktiremiyorum ya. Neyse. Şimdi diğer eve geçeceğiz. Durun. İlk önce şu bahçeyi de göstereyim de. Bunlar da bakıcılarım. Neyse. Hemen klasik köşke gidelim. Bu da böyle. Gördüğünüz gibi. Siz durdurup da inceleyebilirsiniz. Ben birazcık hızlı olmam lazım. Yani birazcık sıkıldım bu oyundan. Neyse ama birazdan gördüğünüzde şaşıracaksınız gerçekten. En sonunda ne olduğuna şaşıracaksınız arkadaşlar. Öyle güzel bir ev yapmıştım ki ben. Hani Amerikan evi var ya, orada küçük bir ev vardı. Ben onu yıktım. Ondan sonra çok güzel bir ev yaptım. Ve eşyalarını da koydum. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. En sonunda onu göstereceğim. Sürpriz olsun. Bu böyle mutfak eşyaları falan var. Masa var. Koltuk falan var. Üst kata bir çıkalım. Üst katta çocuğumun odası var. Ben mor şey koyacağım arkadaşlar. Yatak birazdan.
Ve böyle anne baba odası. Makyaj masası. <laughs> Televizyonla alaka. Ama ben koydum. Severim. Burası da misafir odası. Yani. Neyse, alt katta son göstereceğim yer var. Bu da tuvalet yani. Neyse. Hemen modern villaya ışınlanıyoruz. Ay arkadaşlar, reklam. Dur, çıkıp tekrar gideceğim. Böyle arkadaşlar reklama atlayabiliyorsunuz. Hem de paraları alabiliyorsunuz. Benim internetim açık. İnternet olmayanlarda olmuyor maalesef. Neyse, ilk baştan girelim. Ben bunu da arkadaşlar çok düzelttim. Böyle çok güzel yaptım. İçindeki eşyaları çıkarttım. Neyse. Böyle şeyler falan koydum. Ve böyle çocuğun odası, yatağı. Anne baba yatağı. Ve burada da misafir odası var. Tek tek odalı yapacaktım ama yer yoktu arkadaşlar. Üzgünüm. Neyse. Şimdi diğer eve ışınlanıyoruz. Bu sefer modern villaya geçtik. Klasik köşke geçtik. Amerikan evi en son. Modern daireler. Burada arkadaşlar bir müzik konseri partisi yapmak istiyorum. Ve buraları da daha sonra süsleyeceğim. Ve şarkı açacağım olacak. Ay arkadaşlar, saklanmamız lazım. Ha, hatta biz niye saklanıyoruz ya? Benim silahım var. Bunu ben 600 dolara almıştım. Buradakileri öldürelim. Kimdi o? Öldürdüm bence. Ses gelmiyor. Neyse, biz bir içeri girelim. Burada burası birazcık sportif bir ev. Müzik evi yani. Burada da müzik eşyaları falan var. Müzik evi yani. Ev değil de müzik salonu falan. Arkadaşlar neyse biz gidelim. Modernine. Bu da güzel. Bunu arkadaşlar pek iyi düzenlemedim. Düzenleyeceğim. Düzenleyeceğim. Sonrasında videoyu atarım zaten. Burada da banyo, bir oda falan var yani. Burayı da en son yapacağım arkadaşlar. Neyse. Ne o konut? Evet bak bu ev güzel arkadaşlar. Motorlar susarsa güzel bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Neyse burada mutfak, ay pardon, banyo var. Neyse şu pencereyi de kaldıralım. Ve şurada koltuklar falan var. Masa. Üst kata çıkalım. Ve burada da anne baba yatağı, çocuk yatağı falan var. Burası da yine misafir odası. Modernli villa gibi işte. Ve en güzeli ne geldik? Siz böyle bir ev gördünüz mü Minecraft'ta? Gerçekten görüyorsunuz, çok güzel arkadaşlar. İçeriği göstereceğim. Şimdi burası ne kadar? Tabii. Bunun için yani işte bunun için çok para harcadım. Oyuna tam 850 dolar yatırdım oyuna. Ama tabii ki ben biriktirmiştim. Neyse. Burası banyo. Banyo işte. Ve burası da oturma salon. Yani salon. Neyse, burada tablolar falan var. Üst kata çıkıyoruz. Ve şu aşağıda havuz yeri var. Ben bunlardan birkaç tane daha koyacağım tabii ki. Burası da mutfak gördüğünüz gibi. Burası da hediye paketleri falan var. Bilmiyorum ne olduğunu. Keşke gerçek hayatta da böyle şeyler kolay alınabilse yani. Ama ben birazcık oyuna para yatırdım. O da yani masraf. Neyse. Burası da kız çocuk odası işte. Abla için. Mesela kardeş için. İkilik bir oda. Burası da erkek çocuk odası. Bir bilgisayar falan alacağım buraya arkadaşlar. Bir bilgisayar masası olduğunu düşünün. Aynı ondan alacağım arkadaşlar. Sonra da sonuçları zaten size paylaşacağım arkadaşlar. Üst kata çıkıyoruz. Ay arkadaşlar, şurayı göstermeyi unuttum, anne baba odasına. Şöyle gece lambaları var. Ay şöyle küçücük masalar var. Yatak. İki tane koltuk, bir gece lambası, bir de kitap. Kitaplar var, bir de masa. Bir de çekmece falan var burada. Kıyafetler var. Ay reklam geliyor. Çıkalım biz o zaman. Neyse geldik. Şöyle spor şeyi falan var. Kitaplar var. Yani işte. Neyse gösterdim. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Burası da saunamız. Bence herkesin evinde olması gereken şey. Tabii ki neden olmasın. Zenginlerde vardır. Mesela bizde var. Ama çok da zengin sayılmaz. Neyse burası da büyük bir banyo ama ben buraya birkaç eşya daha eklemeyi düşünüyorum. Neyse. Bu da sondu arkadaşlar. Evin süslerini de göstereyim. Böyle.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videom için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada videonun önüne en güzel yorum yapanı sabitleyeceğim dedim. En güzel puanı yapanı sabitleyeceğim yazacağım. Gerçekten de öyle yorum yazın. Mesela kaç puan veriyorsunuz evlere? Mesela evlerin adı şöyle: Elit Köşk, Klasik Köşk, Amerikan evi zaten bu. Modern villa, modern daireler, modern ev, neo konut. Hepsinin adını yazıp puan verebilirsiniz. Yine reklam girdi. Hepsinin adını söyleyip puan verebilirsiniz. En güzel puanı vereni yorumlarda sabitleyeceğim. Neyse arkadaşlar, videom için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.